Ha. Yine sabah oldu. Üf, televizyonu da açık bırakmışım. Neyse zaten. Burası benim. Şuraya çıkacağım ya. Burası eğlenceli. Çünkü sonra süpür etrafı. Geri gelmez sonrası çıkmak ve enerjim atılıyor. Böyle çok güzel oluyor. Hop. Yani yarın enerjisi kalmıyor. Yenileniyor enerji. Oy. Çıkamıyorum, küçük oldum. Neyse. Burada köpüşüm ne? Köpüşüm de orada kalmış. Gel. Banyo mu lazım? Tamamdır, gel. Nasıl geçecek? Ya ben bunu kaldırmam lazım ya. Şöyle bak, gel. Buradan gel. Ya gel, buradan geçemiyor mu? Ya gelsene. Dur bir dakika, şuraya oturayım. Peki gelir. O şekilde gel. İlla kucağına alacağım değil mi? Ya yine çıkamıyorum. Burası çok tatlı. Gel bakalım. Yeni kucağına. Eh, tamam. Yıkatayım şöyle sana. Ben sen kendini yıkanırsın zaten, sen bilinmiş bir köpeksin. Uslu bir köpek. Ay söyleyemedim, köpeksin. Ama buradan ayrılamam. Evden ayrılırsam çok üzülürüm. Yıkandın mı bakalım? Çok tatlı. Gel seni çıkarayım. Kucağına. Hoppalik. Bu koltuğu niye buraya koyduysam ekstra eşya ya. Koş koş koş. Zıp zıp zıplarım çünkü ben Mia'yım. <laughs> Böyle bir şey yok ya. Uhu. Şuraya çık. Çık çık. Oo, çıktım lan. Bir dakika köpüş komik. Senin yüzünden şey yapıyorum zaten. Aa çıkıyorum. Aa çıktım. Aa çıktım. Koş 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 koş. Çık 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 çık.
Şelale. Ya, her yerim ıslandı ya. Şelaleyi de tutamıyorum. Çık çık. Ah, ah. Köpüşkünün üstüne çıkamam zaten. Anladım, çıkıyordum. Şu tırnaklarım, ay tırnaklarım diyorum. Şu boynuzla deneyeyim. Boynuz zaten yumuşak değil. Aynı sert böyle. Zaten şöyle yapılmış. Hadi hadi. Ay, çıkamıyorum. İmkansız, gel. O tavşan yumurtası mı? Yok be, tavşan yumurtası değilmiş, inekmiş. Ne? Allah'ım. Bedavaya yemek aldım. Çantaya koy. Bakayım. Tamam, bir tane daha alayım. Bir daha vermiyor mu? Ver lan. Ver lan. Ver lan. Kaç tane oldu bakayım. Bir tane de ben yiyeyim. Yam yam yam. Yemedim tabii ki de, çantama koydum. Ne yiyeyim? Sonra yerim hemen. Çantamı şöyle bakayım. Şunu ver, şunu, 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 şunu. Şunu ver, şunu. Tamam. Tamam. Bunlar varmış. Buraya yeni ağaç dikmişler. Çok güzel. Pamuk şeker ağacı alayım. Hey, çok tatlı. Bu ne? Bu çok tatlı. Gel, gel, gel. Abone olacağım sana. Gel bakalım. Hey, tavşanın kulağına çıktım. <laughs> Ama çok kötü gözükmüyor. Şöyle. Lan, aa, bu zıplama trambolinmiş bu. Neyse zıplıyorum. Bıt, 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 bıt. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bebeğe dönüştüm. Ben bebeğe dönüştüm. Tam bir yalancıymış. Neyse gel. Ah, çok ağır. Bu köpek de ne ağırmış be. İn kucağımdan köpekçik, çok ağırsın. Koş. Yok ya. Ben asla gidemem. Ağlayacağım.
Neyse. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın Miyalarım. Sizi çok seviyorum. Bye bye.